Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bir havuz buldum. Orman içinde bir havuz buldum. Bugün size onu göstereceğim. Gelin benimle. Bakın. Burada. Şimdi onu göstereceğim. Hazır mısınız? 3, 2, 1, 0. Arkadaşlar, havuzun suyu çok soğuk. Ormanda olduğu için o kadar soğuk ki yani anlatamam size. Ormanda olduğu için, bir de içeride olduğu için, yani böyle bir kapalı alanda ya, onun için çok daha soğuk olmuş. Öyle yani. Bugünlük bu kadar. Öteki videomuzda görüşmek üzere. Herkese bay bay.